Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, dünkü e, videolarımızda en son parayla ilgili e, video yayınlamıştım. Bir arkadaşımızdan gelen yorum kısmında paylaşmış olduğu videomuzdaki bahsetmiş olduğumuz konulardan dolayı sizlere de bu konuda sorular sormuştum arkadaşlar. Hani sizlerin tanımış olduğu narsist kişilik bozukluğu olduğunu düşündüğünüz insanlarda bu parayla olan ilişkilerinin nasıl olduğuna dair size soru sormuştum. O konuda yorum kısmında sorularım, sormuş olduğum sorulara e, siz de kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Ama bu konuda ben de mesela o arkadaş bu soruyu sorduğunda benim de kendim yani deneyimlerimden, tecrübelerimden, tanımış olduklarımdan şöyle baktığım vakit hani sorarsanız şayet ben de mesela bazı e, deneyimlerimi bu konuda paylaşabilirim. Hani narsist kişilik bozukluğu olan insanların parayla olan ilişkilerinde e, dikkat çeken e, etkenler, maddeler nelerdir? <coughs> Bunları sizle paylaşabilirim arkadaşlar. Şimdi ben de şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Hani narsist kişilik bozukluğunda olan insanların özelliklerini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Bu konuda sizler de çok yol aldınız. Ee, yorum kısmındaki arkadaşlara bakıyorum. İlk zamanki videolara yap, yorum yapan arkadaşlardan hala e, şu anki son videolara kadar yorum yapan arkadaşlar var. Yani o süreç içerisinde zaten sürekli olarak e, araştırmalar yapan arkadaşların çok yol aldığını, yol kat ettiğini düşünüyorum. Ve yeni gelen arkadaşların da onların da zamanla çok bu konuda çok iyi e, bilgi sahibi, donanım sahibi olacaklarını e, söyleyebiliriz. Çünkü ne kadar çok araştırırsa kişi o kadar çok bilgilenir, o kadar deneyimini e, şey yapar, besler ve o konuda e, çok iyi bir noktaya gelir. Ve bunun neticesinde de e, çok güçlenir e, arkadaşlar. Onun için mesela bazı arkadaşlar e, yorum yapmışlar, bazıları mesaj atmış, kendi deneyimlerini paylaşmışlar. Mesela kimisi diyor ki durumuna göre, kişisine göre değişir bu. Hani doğrudur, evet. Yani e, kişisine göre değişebilir. Çünkü e, elde etmek istediği bir hedefi varsa o hedef doğrultusunda parasını harcayabilir. Ama şöyle bir şey var. O parasını katlama olayı da var. Hani o olay için para harcar ama onun neticesinde ödül olacak şey ne ise kişi olabilir, başka bir şey olabilir, koltuk olabilir, bir mevki, statü olabilir.
Eğer ki kazanacağı şey daha fazlaysa orada o harcamayı göze alır. O harcamayı yapar. Doğrudur. Yani kimine, kime göre neye göre diye bir laf vardır ya. Bir söz vardır. Yani o burada devreye giriyor. Kime göre neye göre e, kişi önemli. Orada kişinin ne yapmaya çalıştığı önemli. E, hani bencil bir tavırla bir şey istiyorsa orada da bunu yapabilir. Şimdi mesela ben de şöyle bir düşünüyorum. E, deneyim ve tecrübelerimde. Evet, yani bir cimrilik var. Yani bir cimrilik olayı durumu söz konusu. Bir de bu tarz insanlarda sizler de biliyorsunuzdur. Hani böyle ben işte cömert bir insanım izlenimi verme durumu söz konusudur arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Hani sözde bunu yapar. Hani işte ben çok cömert bir insanım. Ben aslında elim o kadar açıktır ki. Mesela ben bunu bizzat yaşadım yani. Hani böyle mesela bir sıkıştırmalarda bir şeyler sezdiğimde falan ben akın o kadar cömertim ki ben aslında o kadar yani paranın hesabını bile yapmaya yapan biri değilimdir ben yani. Hani şöyle işte ben yardım bile yaparım. Yardım ama bunu göstermem, bunu dillendirmem. Yardım yaptığım insanlar vardır. Hani bu şimdi e, belli değil ya. Hani yardım yapıyor, yapar yani yardım söylenmez yani. Hani onu mu söyleyeceğim sana hani? Hani kimisi vardır ya maaşını söylemek istemediği zaman işte kadınların yaşı erkeğe maaşı sorulmaz. Hala günümüzde bunu söyleyenler var yani. Hani maaşını söylemek istemeyen, hani biri sorduğunda hani ayıptır söylemesi ne kadar alıyorsun falan hani. Ya mesela bunu bana diyen kişiye dedim ki ya bunu söylemiyorsa anla yani düşük bir maaşı yok. Yani bunu sorup da sana söylemesine gerek yok ki. Yani artık her şey, herkes her şeyi biliyor yani. Günümüzde artık internet denen bir şey var. Ama deneyimlerden bakarsak arkadaşlar, dediğim gibi bunlara dikkat edin. Hani böyle sözle işte cömert olan insanlar vardır hani. Ama bunlara dikkat edin. Bu sözlere kanmayın arkadaşlar. Sözlere o kadar dikkate almayın. Hareketlere, davranışlara bakın. Ve bir şey yapılırken niçin yapıldığına bakın. Yani nasıl yapılıyor ya da gidişatı nedir ona göre e, bakmak lazım. Mesela e, harcanması gereken noktada harcıyor mu? Buna bakmak lazım. Hani harcıyor ama siz çok e, hani böyle büyük olaylar olduğu zaman mı harcama yapıyor? Ya da e, kendi parasına dokunmayıp da sizdeki olan bildiği parayı ya da maaşınızı onu mu sizden almaya çalışıyor? Hani sizin paranızı planını mı yapıyor? Kendi parasına dokunmayıp ya da işte benim ödemelerim vardı bana bende kalmadı işte e, işte ben nasıl olacak falan hani o, o şekilde gösterip de işte öyle oldu böyle oldu deyip de sizdekini mi yemeye çalışıyor? Sizden almaya mı çalışıyor? Buna çok dikkat edin. E, bunları dikkate alın arkadaşlar. Bu, bu videoda bunu söylemek istedim.